Cildinizde matlık, cansızlık, kuruma ya da aşırı yağlanma ve akne gibi sorunlar varsa HydraFacial profesyonel cilt bakımı sayesinde tüm bu sorunlardan aynı anda kurtulabileceksiniz. Orijinal HydraFacial cihazımızın aynı anda orijinal solüsyonları ile beraber cildinizdeki hem ölü tabakalardan arınıyorsunuz hem gözenekleriniz sıkılaşıyor. Aynı seansta lenf drenaj ve mezoterapi uygulaması yapıyoruz. Tüm bu uygulamanın sonucunda cildinizde parlaklık, elastikiyet artışı, kolajen üretiminde artış ve gözeneklerde sıkılaşma gibi pozitif etkileri görebiliyorsunuz. Eğer sizler de HydraFacial ve diğer cilt bakım hizmetlerimizden bilgi almak ve faydalanmak istiyorsanız youlumiere.com web sitemizden, Youlumiere sosyal medya hesaplarımızdan veyahut da Lumiere WhatsApp hattı üzerinden bizlere ulaşabilir. Hem detaylı bilgi hem de randevunuzu oluşturabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.